Now. You better dip on the dance floor now. Get on the rhythm now. I'ma say.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda Live for Speed'e shaders nasıl eklenir, konulur bunu öğreteceğim. Burada bizim bir shaders'ımız var. Bu shaders Ali Hikmet Gültekin'e ait. Bu shaders'ı aşağıda verdiğim linkten, yani şuradan indirebilirsiniz. Tabi reklamlar tabi beni bırakmıyor. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Buradan indirin, 13 KB zaten gördüğünüz gibi. Buradan indirdikten sonra böyle bir RAR gelecek karşınıza. Bu RAR'da açın bu RAR'ı. Ondan sonra Live for Speed'in kurulu olduğu dosyaya gelin. 6M uyumlu tabi bu şey shader. Sonra buradan dataya basın. Buradan da shaders'a basın. Shader şurada. Shaders'ı bulun ve basın. Ondan sonra buradaki bütün şeyi CTRL A yaparak kopyalayın ve dosyanın içine atın. Bu böyle bir hata demişim. Dosya taşı diye bir tane şey gelecek. Burada sonraki 15 çıkışmalarında bunu yap diye tike basın ve taşı ve değiştir yapın. Ondan sonra böyle bir şey olacak. Tamam, bu kapatın ve oyunuzu oynayın. Size yararlı olursa ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.